Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi kasmanın ikinci serisini çekiyoruz arkadaşlar. Olay yine aynı basit, aynı anlamayan arkadaşlar için biraz daha detay inmeye çalışacağım. Arkadaşlar sitemiz sümertaşmedya.com, aşağıda linkini bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde giriş yap, buradan kayıt olabiliyorsunuz. Hemen şuradan kayıt olduktan sonra ben robot değilim işaretledikten sonra kayıt oluyorsunuz. Hemen şuradan tekrardan ben giriş yap, kendi hesabıma giriş yapmak zorundayım. Şöyle giriş yapayım. Benim burada kayıtlı zaten. Hemen girişimi sağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi panelime ulaştım. Buradan bir servis seçelim. Arkadaşlar şunu da atlamadan şuradan hemen bakiye yükleyebiliyorsunuz. Örneğin ne kadar yüklemek istiyorsunuz? Bir 50 lira yükleyelim diyelim. Örnek veriyorum. Burada direkt size ödeme sayfasını yönlendiriyor. Ödeme sayfasında bilgilerinizi girdikten sonra ödeme yapıyorsunuz. Burası o kadar basit bir yer. Daha sonrasında buradan siparişinizi verebiliyorsunuz. Örnek bir sipariş verelim hemen. Ne verelim? Gene ucuz bir servisten verelim. Ne kadarlık bir servisten verelim? 3 liralık bir servisten verelim yani. Gene benim edit sayfamı yollayacağım. Ne kadar gönderelim? 1000 tane yollayalım. Değil mi? 1000 tane yollayalım. Şöyle 1000 tane yollayalım. Buradan da hesabımız şu anda görüyorsunuz 1000 takipçim var. Daha önceki videomuzda 1000 takipçi satın almıştık kendi panelimden. Şöyle bakalım 1000 takipçi, 1006 takipçimiz var. Hemen arkadaşlar bir siparişimizi oluşturalım. Böyle edit siparişi ver. Siparişimizi verdik. Siparişimiz oluşturuldu. Hemen şuradan bir bakalım. Siparişimiz alınmış arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımız bu. Takipçiler gelmeye başlayınca ben tekrardan videoyu paylaşacağım. Merhaba. Evet, şu anda siparişimiz yükleniyor. Şöyle bir bakalım. Birlikte kontrol edelim. Şöyle siparişimize bakalım. Siparişimiz yükleniyor. Takipçilerimiz ufaktan ufaktan yükseliyor. Şöyle bir kontrolünü sağlayalım. Evet, takipçilerimiz yavaş yavaş geliyor. Arkadaşlar şu edit sayfamda haftada 50 kişiye 500 takipçi göndereceğim. Bizi hikayelerinde paylaşanlara güzel bizim herhangi bir videomuzu alıp hikayenizde paylaşın. Bizi etiketlemeniz yeterli olacaktır. Haftada 50 kişiye 500 takipçi gönderiyoruz. Aşağıda zaten satın alacağınız siteyi bırakacağım. Oradan da satın alma işleminizi yaparsınız. Herhangi bir sorununuzda vesaire destek talebi açmaktan çekinmeyin. Arkadaşlar bu işlem bittikten sonra tekrardan siz, video kaydını açacağım ben. Şöyle tekrardan bir şey yapayım. Açayım da. Takipçilerimiz gelmeye devam ediyor. Tam sonucu bitince göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Takipçilerimiz 2500 olmuş. Biliyorsunuz %25, %25, %30 fazladan gönderimimiz mevcuttur. Olan düşmelere karşı 30 günlük telafileri mevcuttur hepsinin. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.